Düzce Üniversitesi Rektörü arkadaşlar sözleşmeli personel alım ilanı yayınladı. yüz elli yedi sözleşmeli personel alımı yapacak. iki bin yirmi iki yılı K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle sözleşmeli personel alınacak. bir Şubat iki bin yirmi üçte başvurular başladı. on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında Üniversitenin Personel Daire Başkanlığı resmi internet sayfası üzerinden personel nokta düzce nokta edu nokta tr, ben yorumlara bu linki atacağım. E, müracaatlarınızı online olarak yapmanız isteniyor. Online dışındaki müracaatlar kabul edilmeyecek başvurular. Büro personeli, koruma ve güvenlik görevlisi, destek personeli, e, bunun dışında arkadaşlar çok fazla alım var. Psikolog, fizyoterapist, mühendis. Ben yorumlara linki atacağım. Detayları inceleyerek